Ben burada bekliyorum. Abi nasılsın? Vay saçlar şekil. Yakıyorsun yine ortalığı. Yeni bir şey geldi vereyim mi? atma abi? Kralı. Yok be abi biz ottan şaşmıyoruz. İyi al bakalım. Getirdin mi parayı? Getireceğim abi. Biraz daha idare et. Lan oğlum hem çok fakirsin hem şeyin büyük. Abi söz önümüzdeki hafta toptan kapatacağım. Oğlum sana dedim madem paran yok. Bir iki kişiyi kafala getir. Arada seni de göre. Beni kafaladı ben geldim. Sen kimsin ya? Ben sana göstereyim kim olduğumu Dur ulan ne oluyor? Ne yapıyorsun? Bırak beni ya. Bırak ne yapıyorsun sen? Bırak beni ya. Bırak. Dur birader. Çünkü var. Kapaş, bırak bir, bırak. Bunu sizin yanınıza bırakmazlar. Ben kimin adamıyım biliyor musunuz? Yok, biz de onu soracaktık. arkasından. Dal sen benim dedemin Nazya'nın adını nasıl ağzına alırsın? Sarı Ziya abi, Sarı Ziya! Biliyoruz mekan. Abi yalvarırım bırakın beni. Bundan sonra isterseniz size çalışırım. Abi ne olursunuz bırakın ya. Ulan Azrail'in emrine kim girmiş? Aa.